Vermiş.
Kendi güzelliğini ya da kendi çirkinliğini.
Çirkinliğini aynada seyrediyor.
Esrar Dede'nin beyti. Ya böyle gider bir de bu söz, böyle hep hatırlatır birbirini. Evet. Şeyh Galip merhumun yakın dostu. Dünyadaki iki dostundan biri. Yani Şeyh Galip derdini iki kişiye açabildi. Sarayda 3. Selim, tekkede Esrar Dede. Bu ikisiyle halleşebildi. Çapına münasip adamlar onlardı da ondan. Safayı şevkidir didarı dildara vurur aksi. Hüsün kaysındır ama vecihi Leyla'dan zuhur eyler.
Allah Allah.
Şimşek gibi gelen bir beyttir bana başkanım. Çok nefis. Şöyle diyor yani. Senin içindeki şevk, safa, güzellik, parlaklık baktığın yüzden sana yansır. Asıl güzellik bakan gözdendir. Yani Mecnun'un gözündendir ama Leyla'nın yüzünden zuhur eder. Burada <laughs> bu noktada Fuzuli de diyor ki şimdilik hüsnü sana, aşkı bana vermişler. Ariyettir bu da cana, ne senindir ne benim. Güzelliği sana verdiler, aşkı da bana ama ikisi de ariyettir, emanettir, imtihandayız. Aman ha, sen güzelliğin kıymetini bil, onu muhafaza et, ben aşkın kıymetini bileyim. Yani havaya girme yani.
Bir de demiş.